Bu iksir sayesinde herkes İsmet R G'den nefret etmeye başlayacak. Hemen gizlice girip iksiri kullanalım. Uyu bakalım İsmet R G. Sakın uyanma. <laughs> İşte bu nefret etme iksiri. Yarın sabah herkes senden nefret edecek ve ben de planımı uygulayacağım.
Eşyalarımı aldım, yapmam gereken çok fazla iş var. Bakayım tarlam büyümüş mü? Selami, ne yapıyorsun sen burada? Ne yaptın benim tarlama? Şuna bakın arkadaşlar, tarlamı bozmuş. Deli misin sen?
Evet yaptım işte. Artık ben senin arkadaşın değilim. Ben seni sevmiyorum. Senden nefret ediyorum. Bu köyü terk et.
Bak Selami, şaka yapıyorsan hiç komik değil. Artık sinirlenmeye başladım. Niye benden nefret ediyorsun? Ben sana kötü bir şey yapmadım ki.
Ediyorum işte. Sen çok kötü bir insansın. Bundan sonra bir daha benimle konuşma. Yoksa senin işini bitiririm.
Ne? Benim işimi bitirirsin. Bak artık kızmaya başladım Selami. Döveceğim şimdi seni. Herhalde sen bir dayak yemek istiyorsun.
Anne dur bakalım İsmet R G, Selami'ye dokunamazsın. Biz de senden nefret ediyoruz. Selami'ye dokunursan senin işini bitiririz.
Köylüler, siz de mi benden nefret ediyorsunuz? Ne oluyor ya? Bütün herkes benden nefret mi ediyor? Ben size bir şey yapmadım ki.
Ediyoruz işte. Sen çok kötü bir insansın. Selami haklı. Bu köyde seni istemiyoruz.
Bir dakika. Regalesi ne oluyor? Bir sabah kalktım, herkes benden nefret etmeye başlıyor. E, Selami, sen benim en iyi arkadaşımsın. Biz birbirimizi çok seviyoruz. Ne oldu böyle?
Evet haklısın birader. Sen benim en iyi arkadaşımdın. Ne oldu bilmiyorum ama artık seni sevmiyorum. Senden nefret ediyorum. Hemen git buradan.
Regalesi, bu işte kesin bir terslik var. Cansu'nun evine gideceğim. Cansu'yla konuşacağım. Baksanıza, bu normal değil. Cansu, Cansu aç kapıyı. Acilen konuşmamız lazım.
Ne oldu, ne istiyorsun?
Cansu, içeri girebilir miyim? Çok değişik şeyler oluyor. Herkes benden nefret ediyor.
Hayır İsmet, içeri giremezsin. Ben de senden nefret ediyorum. Artık seni sevmiyorum. İlişkimiz bitti. Çabuk git buradan. Polis çağırırım yoksa.
Ne? E, polis mi? Regalesi ne oluyor? Bu bir şaka mı? Rüya mı görüyorum ben? Cansu ne olur ya? Konuşmamız lazım. Sen beni seviyorsun. Yalan söyleme. Anlıyorum bak, yalan söylüyorsun.
Yani bilmiyorum. Eskiden seviyordum ama artık sevmiyorum. Senden nefret ediyorum. Sen çok kötü birisin. Hem de tipsizsin. Hiç yakışıklı değilsin.
Ha, olamaz arkadaşlar. Cansu da benden nefret ediyor. Of be, tamam gidiyorum. Sevmezsen sevmem. Şuna bakın regalesi. Bütün herkes benden nefret ediyor neredeyse. Allah Allah, bunlar da beni takip etmiş. Niye bakıyorsunuz ya? Ne istiyorsunuz benden? Aa, olamaz, hayır. Tuzak kurmuşlar bana. Çıkartın beni buradan, çıkartın. Ne yapıyorsunuz Selami?
Aha gördünüz mü? Nasıl da düştü. Tuzak işe yaradı.
Oh canıma değsin, iyi oldu. Ezik İsmet R G, düşersin böyle.
Köylü Selami ne oluyor? Ben size ne yaptım? Niye herkes benden nefret ediyor? Cansu sen de mi bakıyorsun gerçekten öyle?
<laughs> Bakıyorum tabii İsmet. Canıma değsin. Sen çok daha kötü şeyler hak ediyorsun. Çok kötü birisin sen. Herkes nefret ediyor. Kimse seni sevmiyor.
Olamaz regalesi. Gerçekten kimse artık beni sevmiyor. Ne oldu böyle?
Sana bir saat süre veriyoruz. Bu köyü terk et yoksa başına çok kötü şeyler gelir. Anladın mı?
Hadi gidelim.
Aa gittiler. Durun Selami Cansu. Çıkartın beni buradan. Resmen beni terk ettiler bu tuzakta arkadaşlar. Neyse hemen şunları kıralım. Buradan çıkacağım regalesi. Tamamdır, kurtuldum. Bakalım nereye gitmişler. Tamam, yok gözüküyorlar. Eğer köyü terk etmezsem daha kötü şeyler olacağını söyledi Selami. Ne yapacağım regalesi? Bu işte bir terslik var. Olanlar hiç normal değil. Ne oluyor ya? Ne yapıyorlar bunlar? E, Selami, Cansu, ne yapıyorsunuz siz?
Merak etmeyin. İsmet öyle ya da böyle bu köyü terk edecek. Ben onun en eski arkadaşıydım. Ama artık nasıl biri olduğunu görüyorum. O çok kötü birisi ve ondan nefret ediyorum.
Evet, Selami doğru söylüyor. İsmet şu ana kadar gördüğüm en kötü insan. Bu köyü öyle ya da böyle terk edecek. Yoksa biz onu yok ederiz.
Evet, onun işini bitiririz. Hepimize karşı koyamaz. Bir saat süresi var. Yoksa başına çok kötü şeyler gelecek.
Yok artık regalesi, bunlar neler konuşuyor böyle? Birbirlerini gaza getiriyorlar. Eğer köyü terk etmezsem gerçekten başıma bela gelebilir arkadaşlar. Ne yapacağım ya, of, zamanım azalıyor. Bir şeyler düşünmem lazım. Hemen şöyle evime gireyim arkadaşlar. Tamamdır, kapıyı da kilitledim. Bakalım bir sandıktaki eşyalarıma. Şunları hemen alacağım arkadaşlar. Tamamdır. Gerekirse savaşacağım arkadaşlar bunlarla. Ne olduğunu bulmam lazım. Bu olanlar normal değil. Selami benim en iyi arkadaşımdı. E, Cansu sevgilimdi. Bu şekilde benden nefret edemezler. E, kesin başka bir şey oldu. Selami, Cansu durun bakalım. Hiçbir yere gitmiyorum. Ben şu ana kadar hep size yardım ettim. Hep iyilik yaptım. Bu yaptığınız haksızlık. Benden nefret edemezsiniz. Bu işte bir saçmalık var. Hiçbir yere gitmiyorum. Ne yapacaksınız?
Demek öyle birader. Bunu sen istedin. Eğer sen gitmezsen biz de şimdi işini bitiririz.
Ne yani Selami? E, beni öldürecek misiniz? Sen benim arkadaşımsın. Böyle bir şey yapmazsınız.
Artık değilim. Ben senden nefret ediyorum. Saldırın, işini bitirin.
Ne? E, gerçekten mi? Aa, durun, hayır. Olamaz, çok kalabalıklar. Kaçmam lazım. Hemen eve gireyim. Kapıyı kilitleyeyim.
Anne aç kapıyı, geberteceğiz seni. İsmet R G işim bitti. <laughs>
Olamaz. Hayır arkadaşlar, ne yapacağım? E, Selami gerçekten bana herkese saldırttı. Bir dakika, gitmem lazım arkadaşlar. Daha fazla burada yaşamam. Kapıyı kırmak üzereler. Bir şeyler yapmam lazım. Hemen şu eşyalarımı alayım şöyle. Tamam, her şeyimi aldım. Arka taraftan kaçmaya çalışacağım. Ha Cansu, Selami, aa, Cansu ne yapıyorsun sen de mi? Ok atıyor arkadaşlar bana.
İşim bitti İsmet. Sana süre vermiştik. Kaçmadın. Şimdi seni yok edeceğiz.
Aa Cansu, Selami inanmıyorum arkadaşlar, ok atıyor. Kaçmam lazım. Yapacak bir şey yok. Hemen kaçayım regalesi. İnanmıyorum ya. Herkes benden nefret ediyor. Hiç arkadaşım kalmadı. Tek başıma kaldım. Tamam tamam, kurtuldum galiba. Az kalsın beni öldüreceklerdi.
Git buradan, bir daha da geri gelme. Geri gelirsen senin işini bitiririz. Sonunda İsmet'ten kurtulduk demiştim size. Şimdi onun evini patlatma zamanı. Evi bile burada olmaya hak etmiyor. Evini görünce onu hatırlıyorum. Daha da nefret ediyorum. Şöyle T N T'leri koyalım. Tamamdır. Evini de patlattık. Artık köyde İsmet diye biri kalmadı.
Şunları da koyalım. Kendime topraktan bir ev yaptım. Biraz kötü oldu ama olsun. Geceyi burada geçireceğim. Başka yapacak bir şey yok.
Merhaba, nasılsın? Orada ne yapıyorsun tek başına?
Ha, o da kim ya? Bir şey yapmıyorum. Ne oldu? E, sen de benden niye nefret ettiğini mi söylemeye geldin? Herkes benden nefret ediyor zaten.
Hayır, ben senden nefret etmiyorum. Niye senden nefret edeyim ki?
Ha? Gerçekten gerçekten benden nefret etmiyor musun?
Hayır, etmiyorum tabii ki de. Sen çok iyi birine benziyorsun. Merhaba.
E, merhaba, e, ben İsmet R G. E, tanıştığımıza memnun oldum. E, Sen de çok tatlısın. Bu sıralar herkes benden nefret ediyor. Tek başıma kaldım da o yüzden senin de benden nefret ettiğini düşündüm. E, senin adın ne?
Benim adım da Cansu. Senden asla nefret etmem. Çok iyi birine benziyorsun. Seni şimdiden sevmeye başladım.
Teşekkür ederim. Tesadüfe bakın arkadaşlar. Senin ismin Cansu'ymuş. Eski sevgilimin adı da Cansu'ydu. Ama artık benden nefret ediyor. Bütün köy benden nefret ediyor. Nasıl böyle bir şey olabilir? Bir türlü anlam veremiyorum.
İstersen ben sana yardımcı olabilirim. Bende bir tane iksir var. Eğer onu içersen herkes seni sevmeye başlayacak. Al bunu iç. Herkes seni çok sevecek. Bana güvenebilirsin. Hiçbir yan etkisi yok.
Ha, iksir mi? Ama bilmiyorum ki ya, bu çok güvenli değil gibi gözüküyor. İksirle beni sevmeleri, büyüyle e, çok güzel bir şey değil ki.
Sen bana güvenmiyor musun? Güven diyorum. Her şey yoluna girecek. Hadi içsene iksiri.
Yani e, bilmiyorum, içsem mi acaba? Kulağa çok güzel geliyor. Tekrardan herkes beni sevmeye başlayacak. Selami, Cansu, köylüler. Ya ama bilmiyorum ya. Pek içmek istemiyorum sanki. Bu iksiri nereden buldun?
Buldum işte. Eğer iksir içmezsen herkes senden nefret etmeye devam edecek. Hem burada tek başına yaşayamazsın. Benim şimdi gitmem lazım. Kararı sonra da verebilirsin. Hadi görüşürüz.
Ee, tamam, yine de teşekkür ederim. E, düşüneceğim. Görüşürüz. Ha, gitmiş arkadaşlar. E, çok garipti. O kimdi öyle ya? E, sanki içimden bir ses cadı diyordu arkadaşlar. Cadıya benziyordu. Ama çok güzeldi. Anlamadım ben bu işi. Nereye gitmiş bu? Arkasından gidelim arkadaşlar. Takip edelim acaba. Aa, işte orada. Tamamdır. Evini bulduk. Bakın buraya ev yapmıştı arkadaşlar. Köyümüzün yanına. Çok garip birisi. E, cadı mısın sen yoksa? Korkmaya başladım senden. Evin içine girdim. Ben de arkasından gideceğim. Bu kız köye geldiği gün herkes benden nefret etmeye başladı. Bence bu işte bir terslikler var arkadaşlar. Bakalım bir şöyle takip edelim. Cadı olabilir yani. Şöyle bir camdan izleyelim gizlice. Ha ha, aa, olamaz, tipine bakın. O tip de ne öyle arkadaşlar, çok çirkin. Bu kesin ya cadı. Güzellik iksiri içmiş. Beni kandırmaya çalıştım. İyi ki bunu içmemişim. Bunu içsem kesin kötü şeyler olurdu. Şimdi işini bitireceğim cadım. Burada neler dönüyor anlayacağım. Cadı, işim bitti. Senin kim olduğunu biliyorum.
Hey İsmet R G, sen nereden çıktın? Demek beni takip ettin ha?
Evet, aynen öyle. Seni takip ettim. Al bakalım şu iksiri. İçmiyorum. Bana yalan söyledin. Eğer o iksirde içseydim kesin kötü bir şey olacaktı. Ne vardı? Ne amaçlıyorsun? Niye buraya geldin? Çabuk konuş.
<laughs> O iksiri içseydin bana aşık olacaktın İsmet R G. Aşık olma iksiriydi o.
Ne? Aşık olma iksiri mi? İyi ki içmemişim arkadaşlar. Biliyordum. E peki ya niye herkes benden nefret ediyor? Yoksa o da senin yüzünden mi oldu?
Aynen öyle İsmet R G. Nefret etme iksiri yaptım ve herkes senden nefret etmeye başladı. <laughs> Bu sayede sana yaklaşıp iksiri içmeni sağlayacaktım. Ama sen iksiri içmedin. Planım suya düştü.
Aynen öyle cadı. Planın suya düştü. Şimdi anladım arkadaşlar niye herkes benden nefret ediyor. Bütün bunlar cadının yüzündenmiş. Şimdi senin işini bitireceğim. Gel buraya. R gerilmez. Bu savaş bitmez. Tamamdır arkadaşlar. Cadının işini bitirdik. Tamamdır. Şimdi cadıdan kurtulduk arkadaşlar. Fakat hala herkes benden nefret ediyor. Büyüyü bozmamız lazım. Bakalım şimdi şurada doğru iksiri bulalım arkadaşlar. Tamam, buldum. Doğru iksirin bu olması gerekiyor. Hadi bakalım içiyorum. Umarım kötü bir şey olmaz arkadaşlar. Ha içtim. Bakalım geri dönüp konuşayım insanlarla. Ne olmuş, düzelmiş mi?
Aa birader oradasın. Özür dileriz birader senden. Nasıl böyle bir şey yaptık anlamadım. Senden nefret etmiyorum. Seni çok seviyorum. Sen benim en iyi arkadaşımsın tabii ki de.
Oh be, işte bu. Düzelmiş galiba.
Önemli değil Selami. E, Cansu?
Ben de çok özür dilerim İsmet. Sanki kafam büyülenmiş gibiydi. Nasıl böyle bir şey yaptık anlamadım.
Ben anladım Cansu, ben anladım ve her şeyi düzelttim, merak etmeyin. Sizin bir suçunuz yok. Bütün bunlar cadı yüzünden oldu. Cadı çok kötü bir plan yaptı ama ben planını suya düşürdüm. İşte bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi düzelttik. Bu videonun da sonuna geldik. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Artık herkes tekrardan beni seviyor. Sizler de kanala abone olun. Yanında ilk devleri onları da izleyin. Herkes kanala abone olsun. Videoyu beğenmeyi bildirimleri açsın. Hepinizi seviyorum canım alem. Hoşçakalın ve bay bay.